Günaydın dostlarım. 9 Ağustos Pazartesi sabah JR'si ile güne başlıyoruz. Şöyle 2-4 tane mage var partimizde. Bosslar için fena değil ama PK'ya kalırsak muhtemelen kaybedeceğimiz bir parti. Bakalım neler olacak.
Dostlar 19-15 gerideyiz. Bu partiden bir cacık olmaz. Yani ellerindeki JR'yi veriyorlar. Daha fazla senin stres olmayacağım. Bir tane sağlam okçumuz vardı. O da çıktı zaten. Kısmet. Sabah JR'sini kaybederek başlıyoruz. Dostlar JR'den iki tane Blue Gem aldık. Şu an kayıtta mı? Evet. İki tane Blue Gem aldık. Şimdi iki çarla toplam 6 Draki gireceğiz. Yan karakteri daha önceki videolarda hiç göstermemiştik. Onu sabit 79 level olarak tutuyordum. Ağaçlarda kasıyorduk ama şu an 80 level yaptım. Artık 83'e kadar gidecek o. İleriki dönemlerde sıralama falan yapmak için bize lazım olacaktır. Şimdi ilk çarımıza 3 Draki hakkına girelim. Drop aldıkça kayıtlardayız. İlk Draki ilk odadan bir adet VB'mizi aldık. 3 Draki hakkımızı tamamladık. Şöyle bir tane MS ile bir tane VB aldık. Bir tane bile Commander Badge atmadı. Şu görevden dolayı şuradan bir tane alıyoruz. Yani çok enteresan ya. VB falan vesaire mesele değil de bu Commander Badge'i bile atmadığı zaman bir tuhaf oluyor. Şunları yerine bırakalım. 5 tane MS'miz vardı. 6 tane oldu. Bunlara da Drakilerden sonra devam ederiz. Şimdi itemleri yan çara aktarıp yan çarla Drakilere devam. Arkadaşlar 80 level yan karakterimizdeyiz. Bununla da bütün mobları kesiyoruz. Ortalama 10 dakika falan sürüyor. Şu an üstümüzde 6 tane Commander Badge var. Bunda VIP key vesaire yok zaten. Bakalım, umarım bundan bol drop alırız. Yan çarla da ilk VB'mizi aldık. Şöyle yanına koyalım. Dostlar bu çarla da 3 Draki'yi bitirdik. Bundan da bir tane VB atmıştı. Bir tane shell attı. İki tane Commander Badge attı. Bir tane Commander Badge buradan alacağız. Bunda yine en azından içeriden Commander Badge attı. Şimdi tekrar ana karaktere geçip üstünde 5-6 tane MS vardı. MS'lere gireceğim. Öncesinde bir kahvaltı yapacağım. Buradan devam. Arkadaşlar şöyle 6 tane MS'miz var. Bunlara gireceğiz. Öncesinde üstümüze bir 1M para alalım.
Yani MS'de içeride SC alacak para yok. Şöyle bankayı da gösterelim. 618M bir para var üstümüzde, biraz MD'ler var. VB'ler. High class sistemler. 1, 2, 3, 4 tane RON var. 5 tane X chart var. Trialler var. 2, 3 tane. Trinamız duruyor. Bir 70-80 M'de pazar çarımızda olsa gerek. Şimdi MS'lere girelim.
İlk MS'nin boss'undayız. Peri'yi yan çarda unutmuşuz. Elle bakacağız bu sebeple. Hatta daha bir heyecanlı olur belki.
İlk MS'den drop alamadık. İkinci MS'nin boss'undayız. Peri'yi aldım bu sefer yan çardan ama burada takmayacağım. Şöyle bir heyecan olsun. Old Pro iyi. Devam.
Üçüncü MS'deyiz. Old Flame Ring, hatta Peri'yi çıkarmayı unutmuşuz. Güzel, 3'te 2.
Böyle MS'de MS attı. Toplam gireceğimiz MS sayısı 7'ye yükseldi.
Dördüncü MS'nin boss'undayız. Boş attı. 4'te 2'den devam. 5. MS'deyiz. Hemen dönüp bakacağız.
Old Platinum. İyi, güzel. 5'te 3.
6. MS'deyiz.
Boş attı. 6'da 3. Son MS'mize girelim.
7. ve son MS'mizdeyiz. Bu da boş. 7'de 3. Daha iyi olabilirdi ama buna şükür. Şimdi 1-2 saat biraz CZ, biraz Eslant farmlamaya çalışacağız. Arkadaşlar Evil Wizard slotundayız. Şöyle bir tanesini kayıtta kesmek istiyorum. Şöyle sağ alttan damage takip edebilirsiniz. 2830 AP ile kesiyoruz. Ağaç SC ve kitap basılı. Burada bazen orta derece BP arkadaşlar KS'ye falan geldiği zaman drop alamıyorlar ve bana PM atıyorlar. Hani nasıl drop alamıyoruz vesaire gibisinden. Burada bir noktaya değinmek istiyorum. Smite Hammer'ın arkadaşlar R damage'i de yüksek. Mesela 700-800 attığımız normal damage'in üstüne bir de R damage vuruyoruz. Bu kısmı atlamamak gerek. Şunu da kayıtta keselim. Sonra kaydı durduracağım. Drop alırsak droplarda kayda gireceğim.
Dostlar 1,5 saatte Blizzard'dan 1 MS, 1 Express Impact, bir tane de Cleaver aldık. Yani yıldım artık ya. 1 saat 10 dakika falan oldu. Slot kapalı. Çok zorlamayacağım artık. Gündüz vakti. Akşam farma devam ederiz. Şimdi çarı S2'ye geçip Raven'e Geniye'ye bırakacağım. Bugün pazartesi saat 2'de savaş var. Burada S1'de savaşa bırakmak sıkıntılı olur. Slot'ta görüşürüz. Arkadaşlar slotumuza geldik. Şöyle başlamadan önce ben buraya not aldım. 6 saatlik geniğimiz var. Burada 8 dakika var. O 8 dakika çok önemli değil. 23 tane burada, 2 tane burada, 25 tane geniği hammer'ımız var. 1 tane MS'miz var. 5030 tane mana potumuz var. 1M 214K'da üstümüzde var. 2M 600K falan vardı. Şöyle kitap aldık onlara. Bu şekilde şöyle atağımızı başlatalım. Seçelim bir. Bu şekilde kesmeye başlasın. Burada bir 3-4 dakikasını hızlandırılmış bir şekilde atacağım. Şöyle iki tanesini yavaş kessin. Burada da 4255, 3700, 4194, 4310 Malis'le beraber güzel bir damage çıkarıyor. Şimdi ben bir hızlandırayım.
Arkadaşlar şöyle bir ton attık. 1 saat, 2 saat burada, 1 saat burada, 3 saat geniğimiz kalmış. Slot'a geldiğimizde 6 saatlik geniğimiz vardı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane MD almışız. Şu çöpleri de satalım. 284 tane de mana pot kasmışız. 5030 tane üstümüzde vardı. Şu çöpleri de hemen satıyoruz. 671K da bu çöplerden geldi. Üstümüzdeki para 4M 465K oldu. Hatta şu da varmış. Slot'a geldiğimizde üstümüzde 1M 214K vardı. Ben şimdi kaydı durdurayım. Bir hesap kitap yapayım. Bir tane de MS aldık bu arada. Arkadaşlar slota geldiğimizde 6 saatlik geniğimiz vardı. 3 saat geniğimiz kaldı. 3 saatlik bir geniye farmı yaptık. AFK şekilde Raveni RP'de 25 tane toplam geniye hammer'ımız vardı. 7 tane geniye hammer harcadık. 1M 214K vardı slota geldiğimizde. 4M 475K oldu üstümüzdeki para. 5030 tane mana pot vardı üstümüzde. 284 tane de mana pot kasmışız. 7 tane MD kastık. Şöyle gelir gidere bakacak olursak 7 tane MD 1M 100K'dan 7M 700, 3M 261K'da coin'den kasmışız. Toplamda 11M falan yapıyor. 1.7M'de pottan kasmışız. 6K'dan hesapladım. 12M 700 gelirimiz var. Giderimiz de 3 saatlik geniye 900K'dan 2M 700K, 7 tane geniye hammer'da 400K'dan 2M 800K, toplamda 5.5 giderimiz var. 12M 700 gelir, 5.5 gider. Yani bir 3 saatte 7M kasmışız AFK bir şekilde. Şimdi elle farma geçeceğiz tekrar. Bakalım Evil boşsa Evil'e geçmeyi düşünüyorum. Yoksa Gargo ile geçeriz. Bugünkü MS'mizde 2 oldu. Bunlara en son gireriz. Şöyle saatimiz real saatte 4.30, 4.25. Kıymetli dostlarım, yine slotumuz Evil Wizard'a geldik. Şöyle biraz kesmeye çalışalım. Çok baskın yersek AFC'mize basalım. Çok baskın yersek eğer kargo ile geçmeyi düşünüyorum. Ha, ben de niye vuramıyorum diyorum. Untlar, unt kıyafeti ve takıları üstümüzdeymiş. Şöyle yine bir iki tane kayıtta keselim.
Bakalım drop alırsam kayda girerim. Evi slotundan şöyle bir tane bus aldık. Dostlar bir tane şöyle eksi i'yi aldık. Partiyle takılıyoruz şimdi. Dostlar şöyle partiyle bir tane Ronspot aldık. Bir tane de trial almıştık. Onu şimdi arkadaşlardan isterim. 3 kişi farmı bitirdik. Şöyle bir XP, bir Ron, bir trial aldık. Şimdi bunları 3 kişi paylayacağız.
Dostlar 3 kişilik Evil farmımızı bitirdik. Arkadaşların eline sağlık. Şurası toplamda 26 idi. 8 RM verirsem bize yeter dediler. 13-14 lira yani bu Ron, 7-8 M bu iyi ortalaması 7 M, 5 M kadar falan da bu. Yani buradan biz 8 M kasmış olduk. Bunları da şuraya bırakalım. Şimdi biraz ara verelim, sonra devam edelim.
Dostlar Sirius 2 açıldı. Sirius 2'ye geldik. Şöyle bir tane de trial aldık. Arkadaşlar şöyle bir tane de trial kolluk aldık. Evet, bir tane de Ronstone'luk aldık. Çok tatlı oldu be. Arkadaşlar şöyle bir tane de Exceptional Totemic Spear aldık. Şu Deadly Machine de gelip gelip kesmeye çalışıyor. Bir iki tane vurup geri kaçıyor. Bu Exceptional Totemic Spear para ediyor mu etmiyor mu emin değilim. Ama belki bu warrior'lar için, hani farm yapan warrior'lar için belki iyi olabilir. Yani en kötü bir 2-3 MS vardır herhalde. Dostlar bir tane de buz aldık. Şöyle arkadaşın üstüne gitti. Onu alacağız şimdi. Bunu arkadaşın da burada görevini yapıyoruz. Dürüstlüğü için teşekkür ederim. Yani gerçi çok kaçılacak bir drop da değil ama öyle bir ima bırakmadı bende zaten. Devam. Arkadaşlar bir tane şöyle trial kafalı kaldık. Şöyle bir tane de yine sizin huzurunuzda kesmek istiyorum. Güzel ya, sabah çok drop alamıyorduk ama akşam droplarımız fena değil. Evirden bayağı bir kastık şu an. Mage arkadaşın da görevi bitmiş ama dedim partide kal. Arkadaş bana güven verdi. X kassın o da. Yine drop aldıkça devam. Dostlar bir tane de VB aldık. Arkadaşın üstüne gitti. Bunu da alıyoruz şöyle.
Şuradan da şöyle göstereyim. Arkadaşlar saatimiz şöyle akşam 9.30 oldu. CR'ye bir saat var. Şimdi bir yarım saat kadar dinleneceğim. Bu arada bir tane de dipsikar atmıştı. Bunun için kayda girmedim. Da yarım saatlik bir SVSC masrafımız. Saat 10'a kadar yarım saat bir istirahat edeceğim. Bugün hiç gargoyle kesmedik. 40 dakika JR'den önce, biraz da JR'den sonra gargoyle döneriz. Evil Wizard'ın akşam farmı fena değildi. Kıymetli dostlarım, gargoyle slotuna geldik. Bir tane MD aldık. Önceki videodan bilmeyenler için biz burayı sıfır masraf dönüyoruz. Herhangi bir mana pot giderimiz kesinlikle olmuyor. Slottan gelen bütün mana potlar vesaire hepsi bize kar. Ekstradan biz TS'yi de totemle basıyoruz. 10K'ya 20K'ya TS basıyoruz. O yüzden gargoyle sıfır masraf olması bizim için bayağı bir avantaj oluyor. Hatta yarın bir sıkıntı çıkmazsa gündüz full gargoyle, akşam da AFK farm yapmayı düşünüyorum. Şunu da keseyim, kaydı durdurayım. JR'ye de 39 dakika var. Daha yeni kaydı durdurmuştum. Bir MD daha aldık. Şöyle bir tane de BES aldık. Şöyle bir BES daha aldık. Bu arada JR yazı geçmek üzere. Son 1,5 dakika kalmış. Böyle JR'ye tıklayıp tekrar slota geleceğiz. Sevgili dostlar, akşam JR'sine girdik. Şöyle part 1, 2, 3, 4, 5 tane mage. Parti efsane. Şöyle hemen artı AC'lerimizi dağıtalım. 2K ile 7362, Undi ile 8.5K canımız oluyor. Şöyle önce kendi AC'mizi verelim. 1522 de defansımız var. İşte uçara bir de Iron Neck lazım böyle JR'lerde falan bayağı bir tutunabilmesi için. Bu şekilde de bayağı bir partiyi tutuyoruz ama bakalım JR sonunda görüşürüz. Şöyle bir mage parti ile PK atacağız bakalım. İçimize girmezlerse, karşıda da mage çok galiba. Şu an 2-0 öndeyiz. Bak PK'nın ortasında da buff istemezsin yani.
Bas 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 bas. O asas var sanki. Asas bize sıkıntı olabilir. Birleme diğer quest arkadaşlar. Şu az önce DB yemişti. AC'sini atalım. 3-0 olduk bakalım. Israrla inecekler mi? Evet, bir daha geliyorlar. Ayrı kalma, ayrı ayrı kalma. Mage teksin orada. Mage teksin orada. Aldım dostum. O bir tane asas var, onu girdirme içeri. Aldım 10k. Queen yatma. Yetişemedik. Siyah sen yatma bari. Aldım kür. 10k döndü. Aldım 10k. Aldım 960. Bendeler, bendeler, bendeler. TP yap. Aldım kür. Skor 4-3 oldu. Abi asas var. Ha, okçuymuş. Düştü malisi. Aldım kür. Attım AC'ni. Aldım kür. Kaldırdım bir 10k. 960. Aldım kür. Kaldırmıyorum. Kaldırdım bir 10k. Aldım AC. Abi şu üç yerdekileri kes artık be. Aldım 10k. Queen Moss yatma. Hayalim sende. Yatırmam seni. Ah. Yatırmam seni. Yatırmam.
Queen Moss yatma. Çok iyi TP. Aldım bir 10. Abi hepsi aynı adama oynuyor. Kes artık şunları. Aldım kür. İyi bir tane kill aldık. Aldım 10k. Çok iyi. Tekrar geliyorlar çünkü bir fark koyamadık. Bas abi bas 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 bas. Bas şunlara bas. Adamı birledi. Heh. BP düştü. Düşür şimdi. Düşür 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 düşür. Oo, bana geliyorlar. Dostum beni öyle düşüremezsin ya. Kusura bakma da. Walker aldım teklini. Heh, şöyle ya. Hadi düşür şunu, düştü Malis'i. Helal size be. Şimdi bakın bu JR'de bu salağa değinmem lazım. Şu salak Battle Priest arkadaş bana ilk başta dedi ki, bu değil pardon, şu 4 Blazing. Bana atağa geçsene diyor. Şimdi Mage Parti anında canları düşüyor. 3 saniye hayal kaçırsam tüm parti yerde. Şimdi burada da demiş ki sana sorsak şimdi partiyi sen sırtladın değil mi demiş. Yok kardeş eline sağlık, ben egoist değilim, güzel birledin dedim. Yani böylelerine o fırsatı vermeyeceksin abi. Böyle adamlarla tartışıp moralini bozmayacaksın. 11-3 güzel bir skor elde ettik. Şöyle Deva'yı erken kesip bitirdik. Kutu onlardaydı. Şu arkadaşın egosuna rağmen kavga etmeyen magelerin eline sağlık. Yani adam çok milleti tahrik etti ama yine kimse kavga etmedi şükür. Şöyle 4 tane silver gemle günü bitirdik. Şöyle bir gün sonu raporu yapıp videomuzu kapatalım. 2 tane BES aldık. 2 3 tane MD aldık. 2 tane MD aldık. Şunlar Raven Farm'ından yeni yeden geldi. 7'den bir orada farmlamıştık. Üstümüzde daha fazla coin olurdu da bugün hem kitap aldım hem 20 tane ağaç atak SC aldım. Evil Wizard'lardan 1, 1, 2, 3 tane Triali ve bir tane Ron, 2 tane Busu ve 1 VB'yi tek başıma aldım. Bir X Iron Impact, bir tane Ron ayaklık, bir tane Trial'de 3 kişi aldık. Burada adam başı bir 8-8.5 falan düşüyor. Arkadaşlara paylarını verdim. Ellerine sağlık. 4 tane Silver Gem aldık. 2 tane de sabah Drakiler'den VB aldık. 2 tane sabah Blue Gem aldık.
Güzel farmladık. Özellikle JR'den çok keyif aldım. Normalde ben video çekmediğim günlerde JR'den sonra bir saat falan yine farm atıyorum ama şimdi videoyu editlemesi vesaire biraz zaman alacak. O yüzden günü burada bitiriyoruz. Ben oynarken keyif aldım. Umarım siz de izlerken keyif almışsınızdır. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.